Çocukluğundan beri onu ben büyüttüm. Dolayısıyla onun bana ve ailemize olan sadakatine kesinlikle güveniyorum. Mutlaka Ishaani'nin kabul etmesini sağlamalısın.
Neyi kabul edecek?
Çırak'la evlenmeyi Ranveer.
Bu benden sana küçük bir hediye.
Kim o? Kim var orada? Eğer bana dokunmaya kalkarsan... Sen mi?
Şşş! Sus! Sesini çıkarma. Sakın karşı koyma.
Dinle. Eğer bir şey yaparsan çığlık atarım.
Çığlık mı atarsın? Ah tanrım, bu Hintli kızlar neden bu kadar aptal oluyor? Şşş! Beni dinle. Buraya senin için değil, Şarman için geldim.
Ne? Şarman abim için mi?
Evet, Şarman için. Üzgünüm.
Yalan söylüyorsun. Onun için gelmiş olamazsın. Onu tanımıyorsun bile. Buraya benim için geldin. Yakalanınca da yalan söyledin.
Beni dinle. Senden hoşlanıyorum. Ama bu başkalarıyla görüşmeyeceğim anlamına gelmez. Buraya Şarman'la görüşmek için geldim. Bunu kafana iyice sok. Bak onunla birbirimizi uzun süredir tanıyoruz.
Geri çekil. Sana geri çekil dedim.
Hey, <laughs> onunla bana mı vuracaksın?
Eğer yaklaşırsan bunu kafana yersin.
Hey hey hey. Dikkatli ol. Yoksa bu şişeyle kendine zarar verirsin. Dikkat et. Odanın penceresinden içeri girdim. Ama kalbine, gözlerinden gireceğim.
Ah, neden burada olduğun ortaya çıktı işte. Bu şekilde beni karalayıp seninle evlenmeye zorlamak için.
Sanırım hala uykum var. Yüzünü yıka ve kendine gelmeye çalış.
Hey dinle.
Şarman'ın odası nerede?
Hemen yan taraf.
Aa, tabii ya. Odaları karıştırdım. Şarman'la senin odan yan yana.
Ama ben niyetini anlamakta hata yapmadım. Söyler misin? Onunla görüşmek için neden pencereyi kullandın?
Bak ne diyeceğim. Bence sen bunu düşün. Bunu düşünürken uykun hemen açılır. Tamam mı? Hey hey! Sakin ol. Telefonu düşürdüm. Onu almak için döndüm. Sakin ol. Ama söylemeliyim. Seninle konuşmak eğlenceliydi. Bu yüzden ona bir ay zaman vermenizi istiyorum. Bu sürede düşünüp beni tanıyacaktır. Bu süre sonunda kararı neyse onu kabul edeceğim.
Sana bir ay süre vermesi benim de vereceğim anlamına gelmiyor. Sen yine de bu süre içinde düşün.
Bir ay beklememe hiç gerek yok. Ondan kurtulmak için Ranveer'den yardım isteyeceğim. Mutlaka yardım etmeli. Neden geri döndün? Çık yatağımdan!
Ne romantik.
Sen...
Arabanın anahtarını arıyorum. Seninle boğuşurken düşürmüşüm.
Hey hey. <laughs> Tamam tamam buldum. Hemen gidiyorum. Onu yerine koy. Tamam mı? Hoşça kal.
Nereye gidiyorsun? Kapı bu tarafta.
Geldiğim yerden çıkmalıyım. Deli misin sen? Bizi görürlerse onlara ne söyleriz sonra? Şansımız olmaz. Yatak odamda ne işim olduğunu onlara anlatamam.
Çirag bana bak.
Beni özledin, bunu biliyorum. Hoşça kal.
Kim olduğunu sanıyor bu? Aptal.
Aa, bu Çirag değil mi? Gecenin bu saatinde Ishaani'nin odasında ne işi var? Tanrım sen yardım et. Önce Ranveer odadan çıktı. Şimdi de Çirag. Bu gerçekten çok kötü. Bu aile nereye gidiyor?
Bu kız benim evimi ne sanıyor böyle? Bu nasıl bir utanmazlıktır anlamıyorum.
Anne, sen?
Seni uyarmıştım. O kız senin kanından olmadığını ispatladı. Senin yere göğe sığdıramadığın kızın ipin ucunu kaçırdı. Tıpkı annesinin yaptığı gibi.
E, yine ne oldu anne?
Bu evde hiç olmamış bir şey oldu. Çirag gecenin bu saatinde kızının odasından çıkmış.
Çırak mı?
Evet, Alaaddin'in sihirli lambasından mı çıktı sanıyorsun? Senin müstakbel damadın Çirag'tan bahsediyorum. Çançal onu Ishaani'nin odasının penceresinden gizlice çıkarken görmüş. Rezaleti düşünebiliyor musun? Söylesene, bu ne demek? Ha? Nedir bu rezalet? Bir düşünsene, gecenin bu saatinde bir adam senin kızının izni olmadan odasına giriyor.
Dinle anne.
Asıl sen beni dinle. Bak, kızına söyle, ister evlenmeyi kabul etsin, ister etmesin benim umurumda değil. Ama benim evimde bu şekilde davranmasına izin vermem. Evlendiği zaman istediği her şeyi yapabilir ama benden uzak dursun.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.